Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kapya biberli kıyma lahana turşusu tarifim var. Kıyma olarak hazırlayacağız. İncecik incecik şerit halinde kıyacağız. Sağlıklı bir turşu yapacağız. Kış aylarına girdiğimiz şu günlerde artık yaz sebzeleri bitti, bitecek. Biz de ne yapalım? Kış sebzelerinden turşu hazırlamaya geçelim. Evet, kış sebzesi olan bir lahana ve ilk turşumuzu hazırlayacağım arkadaşlar sizlere. Bu yılın ilk kış turşusu, bir adet lahana, beş adet de kapya biberim var. Şimdi lahanamı yeni aldım pazardan. Birkaç gün oldu ama daha hazırlamaya elim değmedi. Anca hazırlamaya elim değdi. Üzerinde sararan yapraklarını koparıyoruz. Şöyle lahananın yarısından kuracağım. Şimdilik yarısını kullanacağım. Diğer yarısından da yemek yapacağım. Bir adet lahanayı da iki adet yani tarifte değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi bir parçası şöyle damarlı yerini keseyim. Daha sonra bu damarını ayıracağım bunun ben. Şöyle incecik incecik lahanaları kıyacağız. Bakın kıyma yapıyoruz arkadaşlar. Öyle büyük olacak şekilde değil. İnce ince. Bıçağımızla lahanayı kıyıyoruz. Lahana turşusu biliyorsunuz çok lezzetli olan bir turşu. Bu lahananın hem suyu tüketiliyor hem kendisi tüketiliyor. Yani bir de aşırı derecede sağlıklı olan bir turşu. Hastalıklara, özellikle de grip hastalığına birebir iyi gelen turşu. Şimdi gördüğünüz gibi lahanaları ince ince kıydım. İşte bu şekilde kıydım. Şöyle karıştıralım bakın. Bakın. Kabıma dökelim. Şöyle kıydıklarımı tepsime dökeyim. Bunlar burada beklesin. Şimdi ne yapacağız? Kapya biberleri de aynı şekilde ince ince kıyacağız. beş adet kapya biberim var. Onları kıyacağım. Bunlar da acı biberlerim de var. iki tane, üç tane de acı biber kopardım. Bakalım onlardan da koyayım diyorum. Şöyle acılı olsun biraz suyu. İlk aşamada şöyle uzunlama kapya biberin içinden tohumu alacağız. Bakın bu tohumlarını alıyoruz. Bu sefer sizlere kapya biberli kıyma lahana turşusu yapacağım arkadaşlar. Tohumlarını aldığımız biberi şöyle uzunlama bakın arkadaşlar. Onları da şerit haline getireceğiz ya. Bakın bu şekilde ince uzunlamalığını kesiyoruz. İnce ince. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde de kesebilirsiniz. Bakın ben ince şerit halinde böyle keseceğim.
Evet, sonbahara geldik arkadaşlar. Yavaş yavaş kışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. E, kış aylarında da artık kış sebzelerinden, lahanadan, karnabahardan çeşit çeşit turşular yapacağız. İlk turşumuz kıyma turşusu, kıyma lahana turşusu. Gördüğünüz gibi kapya biberleri de kıydım. Onları da lahanaların üzerine döküyorum. Bu turşu bir hafta içinde hazır olacak arkadaşlar. Bir hafta içinde yenmeye hazır. Üstelik de hem suyunu tüketin hem kendisini tüketin. Acı sevmeyen acı zaten koymasın. Ben fazla koymayacağım. Şöyle kıydığım kapya biberleri lahanaların üzerine bırakıyorum. Şöyle şimdi ne yapacağız? Elimiz ile kapya biberleri lahanalara güzelce her yerine gelecek şekilde karıştırıyoruz. Evet. Üzerine şimdi tuzunu ilave edeceğiz. iki yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzu ile birlikte şöyle güzelce elimizle ovacağız arkadaşlar. Bunu lahanaları birazcık yumuşatacağız yani. Şöyle iyice ovuştura ovuştura bakın. Hem çok fazla yer kaplamayacak bu şekilde. Biraz lahanalar ve biberler yumuşayacak tuzla birlikte. Şöyle bakın her yerini güzelce ovuyoruz. Turşumuzun olmasını da hızlandıracak bu aşama. Her yerini bakın güzelce tuzla birlikte ovduk. Dediğim gibi şimdi ben acı biber doğrayacağım. Baştan doğramadım ki ellerimle ovacağım için acılar fazla yayılmasın, ellerim acılamasın diye. Şöyle büyük büyük iri iri onları da içine doğruyorum. iki ya da üçe fazla değil. iki tane doğradım. iki tane acı biber doğradım. Şimdi sarımsağım var benim burada. Bir buçuk baş sarımsak soydum ve doğradım onları da ufak ufak ki sarımsakların vitaminleri dışarı çıksın. Şöyle sarımsakları da karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi lahanalar yumuşadı. Lahana ve biberler de yumuşadı aynı şekilde ve azaldı. Bir tane de limonumuz var. Limonu da şöyle iri iri halka halka doğruyorum.
Tam bir şifa deposu yapıyoruz arkadaşlar. İnanın çok lezzetli olan bir turşu. Seve seve bayıla bayıla yiyeceksiniz bu turşuyu yaparsanız. Bidonum burada hazır. üç kiloluk bir bidonum var benim. Şimdi bu bidonuma turşuları dolduruyorum. Şöyle elim ile bakın. Doldurması kolay olsun diye dolduruyorum. Dilimlediğim limonları da aralarına bırakacağım. Evet, aralarına gördüğünüz gibi limonları da bırakıyoruz ve doğramış olduğumuz lahana ve biberleri dolduruyoruz. Eğer ovmasaydık bu bidon zaten bunu almayacaktı. Birazcık ovduğumuz için azalttık, yumuşattık ve bidonumuza göre ayarladık. Şimdi sirkesini vereceğiz. iki su bardağı sirke döküyorum. Yeterli. Kalan yerine de bidonumuzun su dolduruyoruz. Sadece su. Başka hiçbir şey değil. Limonumuz da var. Sirkesi de var. Bir hafta içinde çok fazla uzun sürmeyecektir zaten. Bu yenme kıvamına gelecektir. Suyunu da kendisinde güzelce tüketin. Hiçbir şey kalmasın. Bir kaşık da üzerine tuz atıyorum. Toplamda üç kiloluk bidona üç kaşık tuz atmış oluyoruz. Kapağını sıkı sıkı kapatalım ve turşumuzu hazırladık. Dediğim gibi turşumuz bir hafta içinde hazır olacaktır. Yemeklerin yanında, çorbaların yanında çıkarın. Suyunu da kendisinde bol bol tüketin arkadaşlar. Çok sağlıklı bir turşu oluyor. Şöyle şimdi karıştırıyorum ki alt üst hepsi birbirine karışsın. Hani sirkeyle su birbirine karışsın. Evet arkadaşlar. Kıyma lahana turşumuz kapya biberli hazır oldu. Çok kolay bir şekilde hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de evinizde yapıp hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın arkadaşlar.